Şirketinizin ya da kurumunuzun arşivinden sorumlu kişi olduğunuzu düşünün. Biriminizin arşivinden bir takım belgelerin, dosyaların, fotoğraf ya da videoların hazırlanması ve bir kuruma, şirkete, bir kamu kurumu da olabilir bu veya özel bir şirket de olabilir. Bunlara iletmeniz talep edildi diye düşünün. Şimdi bu bir araştırma gerektiren bir işlem. Arşivde hızlı bir şekilde bazen bulursunuz aradığınız şeyleri, ihtiyacınız olan materyalleri. Bazen bu uzun bir çalışma gerektirir. Hatta bazen birden fazla kişinin çalışmasıyla anca hazırlanabilecek bir işlem olabilir bu. Böyle durumlarda bir birim yöneticisi kendisine gelen böyle bir talebi personeline nasıl iletecek, personelinin yaptığı araştırma sonuçlarını başkalarıyla nasıl paylaşacak? Bu videoda bunu kısaca incelemeye çalışacağız. Şu an admin hesabının arşiv portföy ekranındayız. Bu ekranda varsayalım ki yeni bir talep geldi. Talebimizde bir araba markalarıyla ilgili bir araştırma yapmamız istenmiş olsun. Bir ana klasör açtık önce burada. Sonra şimdi yapmamız gereken şey bu arşiv portföy klasörümüzü kullanıcılarımızla paylaşmaktır. Bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmak için klasör üzerinde sağ tıklayacağız ve klasörü paylaş seçeneğini işaretleyeceğiz. Ardından buradaki artı tuşuna basarak hangi kullanıcıyla ya da kullanıcılarla paylaşmak istiyorsak onları sırayla buraya seçmemiz gerekli. Birden çok kullanıcı paylaşmak mümkün. Tek bir kişiyle paylaşmak da mümkün. Önce paylaşacağımız kullanıcının adını seçiyoruz. Ardından salt okunur mu yoksa okunur yazılır şekilde, yani buraya editleyebilir şekilde mi paylaşmak istediğimizi söylememiz lazım. Burada tabii o kullanıcının bu işi yapmasını istediğimiz için Read Write seçeneğini işaretliyorum ve paylaşımı tamamlıyorum. Ekranı kapattığımda artık klasörün sağ tarafında paylaşılmakta olduğunu ifade eden bir küçük ikon göreceğiz. Şimdi diğer kullanıcı hesabıyla sisteme giriş yapıp bakalım ne ile karşılaşacağız. Kullanıcımız kendi portföy alanına geçiş yapsın. Gördüğünüz gibi kullanıcımızın ekranında bir klasör var. Klasörün sağ kısmında paylaşıldığına dair bir ikon var. Şimdi arşiv üzerine ulaşıp buradan birkaç dosya göndermek istiyorum önce arşivimize. Daha doğrusu portföy klasörümüze 3 tane dosya arama yaptım, buldum. Bunları portföye kaydet dediğimde kaydedildi. Şimdi tekrar asıl yönetici hesabımızın portföy alanına geçiş yapıyorum. Gördüğünüz gibi diğer kullanıcımızın portföye eklemiş olduğu dosyaları buradan doğrudan ulaşabildim. Artık bu dakikadan itibaren dosyalarımı işaretleyip benden talep eden kişiye, kuruma ya da her neyse o kişiye direkt iletebilirim. Veya paketleyip download edip USB bellek ya da CD, DVD üzerine kaydederek teslimatımı yapabilirim. Arşiv üzerinde klasörleri bu şekilde başka kullanıcılarla paylaşıp kendi kullanıcılarımızla veya birlikte iş yaptığımız arkadaşlarımızla paylaşıp ortak klasör üzerinde çalışmalar yürütmemiz mümkün.